Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, milli görüş olarak biz öbür partilerden bir tanesi değiliz. Bizim temel esaslarımız var. Bizim temel çalışma, uygulama esaslarımız var. Bunlar insanlığın saadetinin tek yoludur. İşbirlikçi ve taklitçi değiliz. Ecdadımızın yolunda yürüyoruz. Milletimizi, inancını, tarihini temsil ediyoruz. Bu şiarımız ve bizi diğer partiden üstün kılan bu temel esaslarımıza riayet bizim ana vazifemizdir. kırk seneden beri nasıl uyduysak bundan sonra da bunlara sımsıkı bağlı kalacağız inşallah. Bu temel esaslarımız, temel uygulama esaslarımız içerisinde size hep beraber ayrımsız bir kardeşlik topluluğu olmamız lazım geldiğini, ittifak esasını zikrettim. Bundan başka bu çalışmaları Allah rızası için yapmamız lazım geldiğini, ihlas esasını zikrettim. Bundan başka bu toplumun içerisinde Allah'tan korkan kimse gibi hareket etmemiz lazım geldiğini, dedikodu, iftira yapmamız lazım geldiğini zikrettim. İyi ahlak numunesi göstermeye dikkat etmemizi, şeffaf olmamızı, güler yüzlü olmamızı, herkesi teşvik etmemizi, kibar ve nazik olmamızın gerektiğini zikrettim. Bundan başka vefa sahibi olmamız lazım geldiğini zikrettim. İhsan, vazifemizi dikkat ve itinayla yapmamız lazım geldiğini zikrettim ve aynı zamanda istişarenin çok büyük önemi üzerinde ısrarla durdum. İstişarede bereket vardır ve istişare yapılan işlerden daima hayır gelir. Bu sebepten dolayıdır ki istişareyi vesayet diye telakki etmek ancak dışarıdakilerin yanlış düşünce sahiplerinin inanışı ve düşüncesi olabilir. Bizim camiamızda istişare en kıymetli özelliklerimizden birisidir. Yüksek İstişare Kurulu'nun kararlarına uymak bizim için bir şereftir, bir faydadır, Allah'ın bir lütfudur. Bu sebepten dolayıdır ki konularımızı istişare ile yürütmek mecburiyetindeyiz. Bu hususta hatalarımızı, kusurlarımızı düzeltmek mecburiyetindeyiz. Bundan sonra temel esaslarımızın en mühim umdelerinden bir tanesi itaattır. İstişare yapılmış, karar alınmış, bu kararın arkasından hepimiz bu karara itaat etmeliyiz. Bu karara itaat ettiğimiz zaman o itaatımız bizim hakkımızda hayırlı olur.